Dostum gelmiş sabah sabah kendini bana sevdiriyor. İlla buralarımı sev diyor. Seveyim mi daha? Seveyim mi lan daha? Koca oğlan. Şşt. Fırtına. Tamam tamam seveyim, hadi hadi seveyim, al. Al. Al seveyim, al. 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 Fırtına al. Seveyim bakayım seni. Al. Al. Yeterli mi lan? Fırtına. Paşam. Hadi gel. Fırtoş. Bak kim gelmiş bak bak. Bak kim gelmiş bak. Bak kim gelmiş bak. <laughs> Bak kim gelmiş bak. <laughs> Günaydın, günaydın. Sana da günaydın fıstık. Sana da günaydın. Ne oldu lan? Ha beni sev diyorsun. Tamam seveyim. Tamam. Beni sev diyorsun. Tamam. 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 Kuzu tamam. İkinizi de sevdim ama. Fırtına. İşte oğlum.